Karma sorularla karşınızdayız. 3, 4, 5 yayınlarının TYT Soru Bankası'yla. Hadi ilk sorumuza hemen geçelim. Canlı organizmalarda bulunan organik besinlerin hangilerinin monomerleri, bakın burası önemli, monomerleri ne diyor? Kendi aralarında farklı büyüklüklere sahip olabilir diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Proteinin monomeri kimdir? Amino asitler. Nişasta tabii ki glikozdur. Sükroz glikoz artı fruktozdur. Şimdi şöyle baktığımızda evet monomerleri var. Ama hepsi aynı büyüklük mü? Değil. Örneğin amino asitler 20 çeşit. Farklı farklı radikal gruplara sahip. O zaman bu farklı büyüklüktedir. Glikozlar hepsi aynıdır. Hepsi eşit büyüklüktür. O zaman hemen üçüncüye atlama. Niye? Glikoz ve fruktoz yapısal olarak birbirinin izomeridir. O yüzden aynı büyüklüktedir. O zaman cevabımız Edirne şıkkı olur. İkinci sorumuzda yağda çözünen vitaminler. Bunlar kimdi bizim için? A, D, E, K ve karaciğerde bizim için depolanabiliyordu. Peki bunlar için hangileri ortaktır denilmiş. Şimdi A görme olayında etkilidir. O zaman ortak olamaz. Biri at. Peki vücutta depo edebilme. Az önce ne dedim? Adekler karaciğerde depolanır dedim. O zaman ortak alabilirsin. Peki deride aktifleşme D vitaminine ait bir özelliktir. O yüzden alamazsın. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda elementler ve görevleri verilmiş. Ortaya çıkabilen hastalıklarla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bir düşünelim. Demir hemoglobinde bulunuyormuş. O zaman eksikliği ne olur? Kansızlık olur. Adana doğru. Peki sodyum. Sodyuma bir bakalım. Nerede sodyum? Sinir hücrelerinin çalışması. Şimdi sinir hücrelerinde görev yapıyorsa sinirsel bir hastalığın oluşması gerekir. Ama burada kanın geç pıhtılaşması demiş. Orada bir soru işareti bırak. Kalsiyum, diş, kemik, kas. Güzel. Peki raşitizm nedir? Bir kemik hastalığıdır. O zaman bu da doğru. İyot, tiroid bezi. Peki bu hormon eksikliğinde ya da fazlalığında ne oluyordu? Guatr oluyordu. Bu da doğru. Magnezyum nedir? Bazı enzimleri aktifleştiriyormuş. O da fizyolojik bozukluklara neden olur. Evet, o zaman cevabımız Bursa'dır. Bakın bilgiye, çok fazla bilgiye de ihtiyacınız yoktu bu soruda. Dördüncü sorumuzda Bir öğrenci deney tüpüne su banyosuna şunları koyuyormuş. Bundan sonra bir süre sonra deney tüpünde hangilerine rastlanmaz? Şimdi bir uyanık olun. Şimdi burada bizim özellikle sindirim enzimleri varmış. O zaman protein parçalanır, nişasta parçalanır, yağ parçalanır. Çünkü özel bir isim vermemiş, genel kullanmış. O zaman ben hepsini kabul edebilirim. Peki nişasta parçalanırsa açığa ne çıkar? N tane glikoz çıkar. Yağ parçalanırsa gliserol artı yağ asitleri çıkar. Çeşitleri beni hiç ilgilendirmiyor şu an. Protein parçalanırsa ne çıkar? Tabii ki N tane amino asit çıkar. Çeşidi çok önemli değil. Peki o zaman amino asit, gliserol, glikoz rastlanırsın ve enzimlerin yapısı da bozulmaz. O da vardır. Galaktoz yoktur. Ortamda laktoz yok ki galaktoz olsun. O yüzden cevabınız Edirne şıkkıdır. Diğer bir sorumuzda bir deney yapılmış ve bu deneyde özellikle dikkat edin lütfen. Bir besin karışımı konulmuş ve ortama fenol kırmızısı eklenmiş ve bu kırmızı, fenol kırmızısı kırmızıdan sarıya dönmüş. Burada size ekstra bir bilgi vermiş dikkat ederseniz. Diyor ki fenol kırmızısı sarıya dönüyorsa diyor ortam asidiktir diyor. Şimdi ortamda asidik bir ortam oluşabilmesi için bu besinlerin parçalanması sonucu asidik maddeler çıkacak. Neler olabilir bunlar? Yağ asitleri olabilir, değil mi? Amino asitler olabilir. Glikoz olur mu? Olmaz. Peki, bakalım o zaman. Hangisinin sindirildiğine kanıt? Yağ asitleri çıkıyorsa yağ sindirilmiştir. Amino asit çıkıyorsa protein sindirilmiştir. O zaman cevabım 1 ve 2 olur ama 3 olmaz. Edirne kanıtımızdır. Diğer bir sorumuzda, 6. sorumuzda bir bitki hücresinde nişasta yıkımına bağlı olarak sitoplazmadaki yıkan enzim glikoz ve su. Şimdi nişasta reaksiyona bir enzimle reaksiyona girdiğinde yıkılıyorsa yapı taşı olan glikoza n tane dönüşecek ve yine n taneden n-1 kadar da suyu kullanacaksın. O zaman nişasta azalır, su azalır, glikoz artar, enzim sabit kalır. 0 diyelim hatta buna, sabit kalır. Grafiğine bakmamız lazım. Şimdi enzim bir kere sabit kalacak. O yüzden Adana gitti.
Ceyhan gitti. Ne bileyim Edirne gitti. İki şıkka kaldım. İşimi kolaylaştırıyorum. Peki burada nişasta yıkımı varsa nişasta da azalacak ama nişastayı göstermemiş. Ne artmış? Glikoz artmış. Ama burada glikozu sabit göstermiş. Glikozun kesinlikle artması lazım. Suyun azalması lazım. En güzel grafiğimiz Denizli grafiğidir. Cevabımız da budur. Yedinci sorumuzda hücrelerde pH değişikliklerin çoğu proteinler tarafından dengelenir. Hangisine sahip olmasından kaynaklıdır? Şimdi proteinlerin yapı taşları kimlerdir yavrular? Amino asitlerdir. Peki amino asitler nasıl bir özellik taşırlar? Amfoter özellik taşırlar. Yani aside karşı baz, baza karşı asit gibi davranırlar. Dolayısıyla biraz ben bunlara çift ikiyüzlüdür derim. O yüzden şu özellik bunların pH'ı dengelemede önemli tampon olduklarını söyleyebilirsiniz. Sekizinci sorumuz, kurak ortamlara uyum sağlamış hayvanlar bol miktarda yağ depolar. Niye sizce? Bakın çok önemli bir adaptasyondur. Şimdi şöyle düşünelim. Yağ solunum reaksiyonlarında kullanılmak üzere parçalandığında ekstra su, ekstra daha fazla enerji açığa çıkarır. Bu çok önemli bir olaydır. ATP'yi reaksiyonlarda, suyu da metabolik olarak kullanabilir canlı. İşte o yüzden özellikle kurak ortamlarda ya da kuşlarda uçmayı daha uzun süre uçmayı sağlayabilmek için yağ depolamak önemli bir adaptasyondur. Bunu soruyor bize. Yağların solunumda yıkılmaları sonucunda bol miktarda su açığa çıkar. Bu olur. Isı kaybını önler. Hayır, bununla alakası yok. Ha, doğru bir ifade midir? Evet. Bol miktarda enerji içerdiklerinden hayvan tarafından enerji kaynağı olarak kullanılır. Bu da olabilir ama ne diyor burada? Kurak ortam diyor. Kurak olduğu için suyu kullanırım. O yüzden cevabınız Adana şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda bu vücutta bulunan organik besinler için hangisi ortaktır diyor. Şimdi şöyle baktığımda protein, vitaminler, nişasta nötral. Sonuçta hepsi farklı farklı monomerlerden oluşuyor ve tek çeşit içermiyor, ortak olamaz. Bitkiler tarafından enerji kaynağı olarak kullanılma, vitaminler enerji kaynağı olarak kullanılmaz. Bu da gitti. Yapısında karbon, hidrojen, azot ve fosfor. Karbonhidrat da yok. Bu da gitti. Sindirim sonucu monomerlerine ayrılma. Vitaminler ayrılmaz ki. Bu da gitti. Peki bunların hepsi bitkisel dokularda üretilir mi? Evet, üretilir. İşte bu ortak kriteridir. Son sorumuza geliyoruz. Aşağıda verilen organik moleküllerden hangisi dehidrasyon sentezine katılmaz? Şimdi gliserol yağ sentezinde. Yağ asiti yağ sentezinde. Glikoz atıyorum nişasta, glikojen, selüloz, kitin sentezinde. Protein, amino asit protein sentezinde kullanabilirsiniz. Ama vitamin çok basit yapılı bir monomerdir. Herhangi bir yapıya sentezde dehidrasyon sentezine katılmaz. O yüzden cevabımız Adana'dır. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.